Turan, çelik kubbe. Aselsan gerçekten çok iyi. Teknoloji alanında dünyaya da müthiş silah satmaya başladılar. Bu neydi? Heh, Hisar. İsmi de Hisar. Bu da Gürbüz mü? Korkut. Koral. Koral da gerçekten frekans bozucu diyorlar. Bir tane İHA'siye uçamazmış. Gürz, Koral, Vural. Türk isimleri. Hisar, Siper. Gerçekten gurur verici. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.